Bir şeyi boşa götürmez. Ey Halise'nin çocukları, siz belli bir yaşa gelmiş, sizi evlendirmiş, çağ çocuk sahibi yapmış, altmış yedi yaşına gelmiş, Rabbine giden için bu kadar ayrılık hissediyorsunuz. Ya biz ümmeti Muhammed'in birer ferdi olarak her gün coğrafyamızda bombalar altında, toplar altında, tüfekler altında ve İsrail uçakları altında namusumuz payimal olurken bunu da biraz düşünelim. Bunu da biraz gözlerimizin önüne getirelim. Ve biz Müslümanız. Müslüman olarak Allah bize öğretiyor. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Anneniz, babanız, oğlunuz, kızınız, geliniz, hanımınız, amcanız, dayınız, hocanız, talebeniz öldüğünde ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun'u hatırlamıyorsanız ne zaman hatırlayacaksınız? Esas olan Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin buyurdukları gibi olay anında sabretmektir. Zaten kırk gün sonra herkes sabredecektir. Bu nedenle değerli kardeşlerim, muttakilere müjdeler. Rabbim beni ve bizleri muttakilerden etsin. Nedir muttaki? İman eden. Elhamdülillah. Amentu billahi ve melaiketihi ve kutubi ve rusuli vel yevmil ahir ve bil kaderi hayri ve şerri.